Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Granny oynuyoruz. Evet. Daha ne bulayım? Granny 2'yi yükleyeceğim. En az bu videoya 35.000 like gelirse Granny 2 oynayacağız. Hayattayız. Ben bunu biliyorsunuz oynadım. Yani <laughs> bazı amcalarım benimle dalga geçti. Kötü video çekiyorsun. Kötü. Komik de çekiyorum yani. Olmuyor. Yapmaya çalışanlar bilir. Bay bir herkes biliyor. Bazı kişiler bilmiyor ama. Ve sen bu videoya like at ve abone ol. Hayır, her şeyin yeri değişmiş. Aa, bak burada kitap var. Şimdi buradan ne yazacak acaba? Korkuyor musun? Korkuyor musun diyorum diyorlar yani. Evet. Ben yayası seçtim. Evet, ben yayası seçmiştim. Teddy'yi alacağım. Teddy varsa. Lan oyun bug'a bir gitti. Teddycik. Gözleri kırmızı. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Domuz Peppa istiyor yine. Şerefsiz.
Evet. Çok ses yaptım. Oo, bir odanın anahtarı. Yine izliyor. Bu karavan bölümünü izliyor bu sefer. Neden gördün lan beni? Baba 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 görmüş bile. Kapat burayı gel. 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 Sen geleceksin de beni yakalayacaksın. Çok başarısız. Bakayım burada ne var? Oo. Babaannemi. İyi kaç. Arkadaşlar. Beni bulamıyor. Bu yazın ne demek? Bak, this is fast. İngilizcem çok kötü. Baba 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 beni bekliyor. Beklemezsin beni. Ben buradan gidiyorum bahçeye. Aa, ben de bahçeye gidiyorum ha. Gidiyorum gidiyorum ha.
Bakıyoruz. Yani saklambaç oynayalım mı? Ayağı bir gözlüğüm vardı. Vay. Bu videoyu da akşam çekiyorum. Akşam yani sabah atacağım bu videoyu. Akşam çekiyorum ama sabah atıyorum. Zamanım yok çünkü. Zamanım yok. Kapı mı kesiyor zaman? Aç şurayı. Kapat. Gözümü at. Şuraya yapsak tamamız. Aldım. Oh, Allah'a şükür. Kamerayı şu tarafa alacağım ya, dur. Tamam. Gözüküyor muyum? Ha. Tamam. Seveşin kedare ya seveşin, seveşin kedare ya seveşin. Bak masanın altındayım. Anne nereye bakıyor bir de. Bence burası benim evim olsun. Kendime biraz da uyku ettireyim. Uyanırım, Granny başımda. Etrafımda dolanıyor. Zotlattırıyor.
Oo, giremedi. Küçük düştü. Sen giremedin mi? Arkadaşlar, hemen iki yükleyeceğim. Bence bu video burada bitmeyecek. İki yükleyeceğim. Arkadaşlar, sizin için yükleyip geldim. İlk defa oynuyorum. Ben nasıl eğileceğim lan? Oyunda eğilmek yok mu? Granny 3'ü oynasaydım daha. Ana. Naber, selamünaleyküm. Kız. Gel de görelim. Aha, geliyor. Hii, tamam kapat, tamam kapat, tamam kapat, tamam kapat. Ay, yakalıyor ya. Hepsi birbirinde ya. Arkadaşlar, Granny 3 yüklemiştim. Onu oynayacağım. Bu zormuş. Hadi Granny 3'e geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik Granny 3'e. Aha bak. Arkanda hayalet var. Şşt, Grandpa, arkanda hayalet var. Dikkat et, seni öldürmesin. Granny'siz. Yani yok. Hadi yarısı seçeceğim sizin için. Hide'dayız. Her şey ayarlanmış. Ve Rabia geldi. Konuşma. Arkadaşlar, uğurladım, gönderdim şerefsizi. Uğurladık, gönderdik. Sakın girme, sakın. İstediğin yere bile girme.
Girme lan. Aha, kapandı. Kapandı. Kapı kapandı. Bak demiştim kapıyı açma, girme. Her şeyde meraklısın ya. Merak tutur. Aa, buradan kapıdan kaçacağım. Oyunu ilk defa oynuyorum, yalan yok. Eve sakın girme bak. Rica ediyorum, eve girme. Abi bu karakter mal. Bizim karakter mal. Pardon. Ama ne diyebilirim ki gerçekten? Niye merak ettiğin yere gidiyorsun? Bilmediğin yerlere girmeyeceksiniz. Buradan size de uyarı. Aha, al. Kalk. Ben... Aa, dur. Ben bu ilk başta da arkadaşlarımdan öğrendim. Yalan yok. Granny 5'i bilenler bilir. Her gezindiğimiz yerlerde bir iş. Öldü. Olmaz ki.
Rabia geldi. Rabia ne alıyorsan al git ya.
Sadece kumandamı burada unuttum ya.
Tamam, sesini çıkarma.
Görüşürüz. Size iyi günler diliyorum.
Görüşürüz. Granny 3 oynuyoruz. Aha. Ne? Koş koş koş. Bu ne yavaş lan? Ben buraya gelsem geliyor mu? Şşt, karı. Ben buradayım. Bu da çok dolaştım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Çok dolaşan yerlerde geliyor. Envanterimizde bir şey daha var. Ben de buna geldim. Gelecek. Çok yaklaştı eminim. Bence bu videoyu akşam atmalıyım. Bence geldi. Yok abi geldi.
Lan! Bu kadın mı? Gidiyor salak salak şeyler açıyor. Örümcek anası mı lan? Arkadaşlar bakın. Burnum kaşıdı ya. Bilmiyorum arkadaşlar, beni bir kere buraya çıkardı. Dedi çık. Çıktım bir kere yatağın altına gidip. Ya abi bu oyun çok zor. Nasıl bitiriliyor bilmiyorum. Oo. Abi beni buluyordu ya. Arkadaşlar sopasını gördünüz mü? İsterseniz bir videoya alıp bakabilirsiniz. Sopası oradaydı. Çok yakın. Şarkıdan belli. Uzaklaşmış. Bir tane anahtar buldum. Garaj anahtarı ben. Kapı anahtarı mı? Garaj yok burada. Bir kişi geldi. Bak, bir kişi geldi emin.
Arkadaşlar. Beni gördü ama burada olduğumu bilmiyor. Bak. E ben burada nasıl ineceğim? Az önce beyincili gibi gülmedi mi? Bu hayalet gelmesin şimdi. Baş belası. Hıy. Anam. Ah! Grandpa'yı gördüm abi. Grandpa silahıyla vuruyor. Kendisi bir şey yapmıyor. Altıma sıçtım. Arkadaşlar, bu bölümde bırakıyorum. 23 dakika olmuş lan oynayalı. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. 1000 abone olmuşuz sizden. Çok teşekkürler. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir dakika. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutma.